Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun aradan sonra birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu son zamanlarda yani bayağı bir şey yapamıyorum. Neden mi diye sorarsanız ee, çok kötü şeyler oldu. Bunları anlatsam meselelere gider. Neyse arkadaşlar, bugün birlikte kulübümüzün yeniden tanıtımını yapacağız. Eee Arkadaşlar yani size nasıl desem, burada görmüş olduğunuz gibi kulübümüz hala devam ediyor. Geçen gün on sekiz hatta yirmi kişi olmuştu. Adamlar bu açıklamayı değiştirip küfür yazmışlardı. Kulüp büyük bir çöküşe girdi. Yukarılarda bayağı kişi çıktı. Bak burada Ayaz ben tarafından düşürülmüştü. Burada arkadaşlar bayağı bir şey olmuştu. Adamlar toksiklik yapmıştı. Herkes atmaya çalışmıştı. O bir de başkan yardımcısıydı abi. Multikantinci bir de şey çıktı arkadaşlar. Multikantinci şey çıktı. Gelin size göstereyim şu multikantincinin şeyini. Pardon, multikarayınca arkadaşlar bu şeymiş bakın. Aa, kulübünü değiştirmiş. Arkadaşlar burada şey nasıl desem, bakın burada şu yazıyordu. Bakalım. Bakın Hristiyan arkadaşlar ya. Bakın ben diyorum ki arkası, arkasından alıyorum ben de. Dedim ki vay amına koyayım, meğerse şeymiş arkadaşlar. Neyse bu kısa birkaç yani bir tane duello maçı açacağız. Ben, ben konuşamıyorum. Bir tane duello maçı gireceğiz maçı. İsterseniz gelin hemen başlayalım maçta. İlk karakterimiz bence Rico olarak kalsın. Hadi devam edelim arkadaşlar. Bu Brawl Stars videom yani Brawl Stars serisi hala devam edecek arkadaşlar. Yani Brawl Stars serisinden sonra başka şeyler de gelecek. Poppy Playtime Chapter ikiyi indirdim ben arkadaşlar. Eğer like atarsanız o da gelebilir. O seri de gelebilir yani devamı gelebilir. Poppy Playtime Chapter ikinin şeyi üç bölümden oluşacak bu arada, haberiniz olsun. Arkadaşlar ben bu bir yandan oynarken siz de bana like atmayı unutmayın. Adam şu anda benden sadece ulti kasıyor. Ama bilmiyor ki ben onun ağzına sıçacağım dostum. Hani böyle bir tane YouTuber vardı böyle interneti kesme dostum diye falan şey yapıyordu internet gidince. O adamı unutamıyorum derken yenildik ya. Hasrettir. Neyse olsun. Biz alırız adamı, sıkıntı yok abi. Sıfır mermi tutturarak alacağız. Merak etmeyin. Yani sıfır mermi tutturarak almaya çalışacağız anamı. <laughs> Ananı avradını gebereceğim.
Adam büyük ölçüde iyi oynuyor. Aha şimdi sen nane yemedim lan. Abi paslanmışım biraz. Daha bayağı paslanmışım. Bunu kazanırsam iyi olacak arkadaşlar. Bu arada çok fena yağmur yağıyor. Dualarınızı beklerim. Sel olabilirmiş. İnternette öyle yazıyor. Sel olursa ben ölürsem kanalı arkadaşıma bırakacağım. Kanala yani şu an dışarıda çok büyük sel gibi şeyler var abi. Benim çok sinirim bozdu bir yandan da. Adamla bir ve üç atıyorum lan herhalde, az kaldı anasını. Şu anda abi gök gürültüsünü duyuyor musunuz? Bayağı var bu arada. Adam ulti kasmaya çalışıyorum da adam benimle ulti kasıp beni gebertirse ne olacak? Kesin gebereceğim ben bu arada. Ananı avradını. Bu videoya küfür etmeye çalışmayacağım çünkü Allah cezamı verir diye şey yaparsa. Yani burada geberirsem çok korkuyorum. O yüzden yani pek şey yapmak istemiyorum. Bir şeyler yapmak istemiyorum. Eğer adam üstüme doğru koşarsa bakın onu taktiği uygulayacağım. İlk önce bu gidecek, adam mermilerini alacak. Şerefsiz! Abi ya. Adam atma aksesuarı varmış. Benim yani kötü oldu ya. Ne güzel bir ve üç atıyordum. Onun meğerse aksesuar varmış ya. Neyse arkadaşlar. Yani ben şu emojiyi alalım da sonra size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben şu şeyi yap yaptım arkadaşlar. O görev vardı bir tane. Dur şu kostümü düzeltelim. Şöyle bir tane şey vardı. Vardı arkadaşlar. Bir tane yumurta pini vardı. Heh, buldum. Pembe doksan dokuz maçı da yaparsak bize özel bir tane kostüm veriyormuş. Bunu benim kankam verdi. Yani söyledi bana. Onu YouTube kanalı olmadığı için yayınlayamıyor. Ama zaten artık bende numarası da yok.
Bazı geliş gelişler dolayı maalesef ki engellemek zorunda kaldık. Neyse arkadaşlar, son bir tane daha tur atıp videoyu kapatalım. Yarın e, Poppy Playtime Chapter iki videosu gelecek. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bakın şu yağmurun sesini dinleyin. Duydunuz mu? Bayağı var abi yağmur. Bir daha karşıdaki adam şey Jüpiter Jüpiter gibi bir şeydi. Jüpiter bile değil aslında. <laughs> Gezegenlerin adını daha bilmeden konuşuyorum ya. Adam tam karakter almış, o yüzden birazcık korkuyorum ama adam noob gibi oynuyor aslında. Abicim oradan bir çekilir misin sen? Abicim bak senden ulti kasmak istiyorum ben sadece. Abim, abim bırak bırak bırak. Allah rızası için bırak. <gasps> Teşekkür ederim. Geber. Çok kötü korktum. Oh. Ama ebeyle adam iyi oynayabilir bu arada. Çünkü baksana çocuklarını bırakmış. Ya abim o çocuklar kaç para sen biliyor musun ya? Organlarını sattım. Ananı avradım. Ama laf yapacağız diye geberdik. Neyse arkadaşlar, bundan sonrasında maça odaklanıyorum. Sonra odaklanmış halimde bile full kaybederim. Ya ananın iş. Arkadaşlar bu adam beni kızdırmaya başladı. Şimdi o adama ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ay ama kızdırma beni işte. Çok iyi fake attım adama. Gelme işte, gelme ya. Bir de bu küçük yavrular var ya, çamurun içinden görebiliyor ya. Abi çok kötü oluyor. Çok sinirim bozuluyor o zaman. Abi sıçtık yine ya. Abi bari merhamet gösterin ya. Yine altı kupa kaybettik. Abi ee, kaçtan kaça düştük lan? otuz yedi şeyden neyse arkadaşlar devamını söylemeyeyim. Ee, elli abone arkadaşlar. yirmi beş bin kupa kadar çıkacağım, şey yapacağım. Bir tane video yapacağım. Kulüpte şu anda benim kankam yani şu an çok da aktif değil arkadaşlar. Size son ne zaman oynadığını göstereyim. Yani aa on saat önce oynamış lan. Giriyor ama ben bulamıyorum. Yani ben girdiğimde sadece arkadaşlar şu kişiler aktif oluyor. Mustafa aktif oluyor. Karakuş dört aktif oluyor. Bir de Memati. Bunu aslında bir tane kız ama arkadaşı trollemiş onu. Adı Memati yapmış. Ve Muhammed Emin oynuyor. Lucky oynuyor. Berat oynuyor.
Bir de Arif oynuyor yani Meryoş. Onun haricinde hiç kimse oynamıyor. Ha bir de ben oynuyorum. Şu karakterleri bir yani maksimum seviye yapsam da artık. Daryl'a az kaldı aslında. Daryl'ı yapmam az kaldı. Tek altınım çok düşük. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi öptüm. Bu arada size son bir şey söyleyeceğim. Hani bir tane adam var ya bak. Bir tane adam geldi, tamam, ben Can Demir'den şey yapıyordum. Can Demir'in bir tane videosu vardı. Oradan kırk üç abone kadar yükseldim. Lan şerefsizler yedi kişi bak arkadaşlar bakın. yedi kişi çıkmış abonelikten. otuz altı aboneye düştüm yani. Çok sinirlendim çünkü yani ben kırk üç abone olasıya kadar iki saat boyunca yorum attım arkadaşlar. Aralıksız yorum attım. Bir tane adam var. Yani o da en azından bak benim yaşımda bir tane çocuk ama o on yaşındaymış. Ben on bir yaşındayım. Pardon, on bir yaşında demişim ya. Neyse arkadaşlar, ben on buçuk yaşındayım. Yani şu an çok kötü sinirim bozuldu yani. Nasıl desem size. Adamlar sürekli şey yapıyor abi, çıkıyor. Vallahi sinirim bozuldu ya. Bir de bak bir tane adam kaç abone biliyor musunuz? on bin abone arkadaşlar. on bin abone geliyor, on beş bin olacağım diyor. Lan adam on bin beş yüz abone lan, nasıl beş bin olacaksın? İçimden iki saattir bunu sorguladım. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım. Görüşürüz. Yarın hep birlikte bir tane Poppy Playtime Chapter iki videosu gelecek. Whee! Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada Muz indirip oradaki kişileri trolleyebilirim. Haberiniz, haberiniz olsun. Hoşçakalın.